Şimdi ikinci bölümüne geçelim. Peki ben nasıl çalıştım? Neler yaptım? Neler buldum? Bunları anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle ben iki bin on dokuz K P S S'si ile atandığımı söylemiştim. iki bin on dokuzda atandım. E, ama ben ondan önce iki bin on sekiz K P S S'ye de girdim. Ben o zaman üniversite üçüncü sınıfı bitirip dördüncü sınıfa geçiyordum. Yani üçüncü sınıfın yazında. iki bin on sekiz K P S S'ye de girdim. Hani bir kaç net yapıyorum, kaç puan yapıyorum, işte atanmak için ne kadar gerekiyor, neleri yükseltmem gerekiyor vesaire bir bakayım. Hani öylesine bir ortama gireyim, heyecanımı atarım falan diye. Öyle bir girdim iki bin on sekiz K P S S'ye. Onda da yetmiş iki puan almıştım. Hani oradaki sıralamamı hatırlamıyorum yani. Düşük bir sıralamaydı zaten. Şuraya geleceğim. O iki bin on sekiz K P S S'ye girdim ya. Hani girmeden önce dedim ki yani madem K P S S'ye giriyoruz, en azından birkaç bir şey çalışıp girelim. Biraz bir şeyler bilip girelim dediğim için iki tane derse çalışmıştım ben. Eğitim bilimlerinden ölçme değerlendirmeye çalıştım ve öğretim ilkeye çalışmıştım. Hani en azından bunları bilip gireyim ki bir şeyler yapabileyim sınavda diye. Aslında çalışma sürecim belki de bu şekilde başlıyor diyebiliriz. Sonra arkadaşlar yani herhalde Eylül-Ekim ayı gibi çalışmaya başlamışımdır diye düşünüyorum. Çok net bir şekilde hatırlamıyorum ama böyle çok geç başlamamıştım çalışmaya. Daha sonra arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben dershaneye gitmedim. Çünkü dershane, dershanenin bana bir faydası olmayacağını düşünüyordum. Yani şöyle, ben böyle dinleyerek öğrenebilen biri değilim. Benim öğrenmek için not çıkarmam ve o notları çalışmam gerekiyor. Yani kendi notlarımı çıkarmam gerekiyor. Hani bana fasikül de verseniz, not da verseniz, konu anlatımlı kitap da verseniz bana bir faydası olmuyor. Yani mutlaka notları kendim çıkartmam gerekiyor. Kendi notlarımdan çalışabiliyorum. O yüzden e, yani dershaneye gitmek benim için bir vakit kaybı olacak diye düşündüm. Hani hem çünkü dördüncü sınıfla uğraşıyorum. Bir yandan işte staja gidiyorduk. Öğretmenlikte staj oluyor biliyorsunuz. Bir yandan ödevler var. Son yıl zaten yoğun oluyor. Ortalama kasıyorsunuz, hani mezun olacağız, biraz yüksek ortalamayla mezun olalım falan diye istiyorsunuz. O yüzden yoğun geçiyordu zaten. Bir de dershaneye gitseydim tamamen vaktim bitmiş olacaktı ve eve geldiğimde çok yorgun olurdum, çalışamazdım diye düşünmüştüm o zamanlar ki doğru düşünmüşüm. Kendimce doğru düşünmüşüm yani. Size hani şey demiyorum yani asla işte sınav, asla dershaneye gitmeyin, yapamazsınız dershaneyle falan. Bazı insanlar da gerçekten dershaneye git-, gitmek onlar için iyi oluyor. Yani o disiplini seviyorlar, işte haftanın belirli günlerinde dershaneye gitmek iyi oluyor. Yani o düzeni seviyorlar. Etraflarında başka K P S S'de çalışan insanların da olması onları motive ediyor. Böyle şeyler de olabilir. Yani dershaneler faydasızdır diye bir şey söylemiyorum. Sadece ben kendim için kendi çalışma şeklime göre uygun bulmuyordum K P S S'leri. <laughs> Ben kendi çalışma şeklime göre uygun bulmuyordum dershaneleri. O yüzden de gitmedim. Kendim yürüttüm.
Peki nasıl yürüttün? E, soracak olursanız şu şekilde yürüttüm arkadaşlar. Tamamen benim hocam. Benim hocam canım hocamdır arkadaşlar. Benim hocamı çok seviyorum. Tamamen her şeyimi benim hocamdan çalışmış, çalıştım. Ee, olarak nereden, hangi dersten başladın, nasıl yürüttün bu süreci diye soracak olursanız ben eğitim bilimleriyle başlamıştım. Eğitim bilimlerinde gördüğünüz hani anlatmıştım. Ee, sekiz ders falan var. Ben tek tek dersleri yürütüyordum. Yani bir ay atıyorum hani bitene kadar öğretim ilke çalışıyorum. Bitene kadar ölçme değerlendirme çalışıyorum. Bitene kadar program geliştirme çalışıyorum. Ee, öyle yapıyordum. Hani ikişerli, üçerli şekilde bu dersleri götürmek biraz zor olur. Çünkü içerikleri birbirine çok fazla benziyor. Aynı anda götürmeye çalışırsanız içerikleri çok karışır. Zaten dershaneye de gitmiyordum. Aynı anda götüremezdim. İçerikleri birbirine çok karışırdı. Eğitim bilimlerinde ben arkadaşlar hocamın videolarını izledim. Dediğim gibi onların her dersin video ders notu da oluyordu ama ben eğitim bilimlerine defter tuttum. Yani orada videoda hoca anlatıyordu. Ben defter tutuyordum bir yandan. Video ders notlarından da çalışabilirsiniz. çalışabilirsiniz. Ben eğitim bilimlerini sevdiğim için, dediğim gibi sevdiğim bir alandı yani. Ve hani öğretmen olduğumuz için ileride böyle dönüp bakabileceğim notlarım olsun istedim eğitim bilimlerinden. Hani bir sorunla karşılaştığımda dönüp bakabileceğim notum olsun istedim eğitim bilimlerinden. O yüzden defter tuttum. Video ders notundan da çok kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. Bir süre bu şekilde gittim. Eğitim bilimleriyle birlikte gittim. Sadece eğitim bilimlerini çalışarak gittim. Daha sonra benim bir tane yakın arkadaşım var. O sürekli yanımda tarih, coğrafya çalışıyor. O da sınıf öğretmeni. Sürekli tarih, coğrafya, tarih, coğrafya çalışıyordu. Ee, ben çalışmıyorum. Hiç tarih, coğrafya çalışmıyorum ben. Arkadaşım sürekli tarih, coğrafya çalışıyor yanımda. Ben de bir çalışayım dedim. Sonra eğitim bilimlerini bitirmeye yaklaşınca şöyle Ocak, Şubat ayı gibi, bunu da nereden hatırlıyorum? on beş tatile giriyorduk çünkü üniversite on beş tatile giriyordu. Böyle Ocak, Şubat ayı gibi ben e, tarih, coğrafya çalışmaya karar verdim. Onu da nasıl yaptım? Eğitim bilimlerinin sonuna geliyordum dediğim gibi. Yani hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam bir iki dersi falan kalmıştı eğitim bilimlerinden. E, günde işte hani eğitim bilimlerinden video izliyorum, bir dersle ilgili video izliyorum. E, hani arkasında da tarihten bir video, coğrafyadan bir video izliyorum şeklinde götürdüm. Yani bu üç dersi birlikte götürmeye başlamıştım. Zor olmuyor arkadaşlar. İnanın ki zor olmuyor. Hatta keyifli oluyor. Yani benim hocam da Ramazan Yetkin ve Bayram Meral tarih ve coğrafya anlatıyor ve mükemmel anlatıyorlar. Harika anlatıyorlar. Hala böyle açıp açıp izleyesim geliyor. O yüzden hani hiç zor olmuyor. Keyifli de oluyor ve benim hoşuma gidiyordu video izlemek. Yani böyle bir konu anlatımda kitabı açıp işte onu okuyarak çalışmak yerine video izlemek daha faydalı geliyordu. Daha eğlenceli geliyordu. Yani orada hoca bir, bir şey anlatıyor. Yani ders arasında bir hikaye anlatıyor. Ne bileyim oradaki öğrencilere bir şaka yapıyor falan. Sizin de modunuz yükseliyordu, motive oluyordunuz. Konuşmalar yapıyorlardı böyle arkadaşlar geç değil sakin olun falan gibi. Motive edici şeyler de söylüyorlardı. Yani kesinlikle bir konu anlatımında kitabı açıp okumak yerine video izlemenin çok daha faydalı ve çok daha keyifli ve süreci kolaylaştıran bir şey olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bıkarak çalışmak yerine eğlenerek çalışmanızı sağladığını düşünüyorum. Tarih coğrafyada arkadaşlar eğitim bilimlerindeki gibi defter tutmak biraz benim için olanaksızdı. Zaten tarihte çok fazla video var ve Uzun da videolar, yani kırk dakikalık falan oluyordu diye hatırlıyorum. Ee, çok içerik de var. Çok içerik olduğu için hani işte hocayı durdurup onu, onu yazmam falan zor olurdu. Ee, bitmezdi yani. O şekilde tarih bitmezdi. Bu şekilde bile zor bitti. O şekilde hiç bitmezdi. Ee, o yüzden onu not almadım. Yani sadece video ders notundan ilerledim benim hocamın. Coğrafyada da aynı şekilde, yani coğrafyada da haritalar var, işte birçok işte bazen hani grafikler falan oluyordu. Onları da yazmakla uğraşmak istemedim açıkçası. Onu da video ders notundan gittim. Zaten hani hoca farklı bir şey söylerse kenarına falan yazıyorsunuz bir şey ya da ekstra bir harita falan varsa kenarına falan yazıyorsunuz. Onları video ders notundan gitmenin vakit kazandırdığını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar eğitim bilimlerine nasıl çalıştığımı anlattım. Genel kültür kısmındaki tarih, coğrafyaya nasıl çalıştığımı anlattım. Genel kültürde bir de vatandaşlık vardı ve güncel konular vardı. Ben vatandaşlığa geç başladım arkadaşlar. Son bir, bir buçuk ay kala falan başlamışımdır. Onu da benim hocamdan takip ettim. Geç başladığım için video ders notu sipariş etsem onun gelmesi uzun sürer, daha da vakit kaybederim e, diye düşünerek şey yaptım. Diye düşünerek ben defter tuttum vatandaşlıktan bir an önce bitmesi için. Bir, bir buçuk ay kala falan başlamıştım dediğim gibi. Çok ama arkadaşlar bilmediğiniz konular oluyor vatandaşlıkta. Çok yabancı olduğunuz konular oluyor. Ben e, olsam vatandaşlığa daha önce başlardım. Yani bir üç ay önce falan, yani sınavdan üç ay önce falan başlasanız rahat rahat böyle stres olmadan, yani bunu da bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Bir de üst üste videolar izleyince birbirine karışıyor sürekli. O yüzden üç ay önceden falan başlarsanız rahat rahat e, keyifli bir şekilde ilerletirsiniz. Ben birazcık geç başladım vatandaşlığa. E, güncel konularda arkadaşlar böyle oturup işte çok yoğun bir şekilde güncel konular çalışayım falan gibi bir derdim olmadı. E, bazı şeyler oluyordu. E, bazı böyle zaten gruplarda, K P S S gruplarında falansanız birçok paylaşıyorlar yani sınava yakın zamanlarda P D F'ler falan atıyorlar. Hani işte güncel konularla ilgili ya da genel kültürle ilgili bunlar çıkabilir falan şeklinde ya da o yıl olmuş şeylerle ilgili. Ama dediğim gibi bu genel kültür kısmının katsayısı yani sınavımızı çok fazla etkilemediği için ben çok da üstünde durmadım. Zaten mango, avokado falan sordular. Bu şekilde genel kültür kısmını anlattım. Eğitim bilimlerine nasıl çalıştığımı anlattım. Şimdi genel yetenek, matematik ve Türkçe vardı genel yetenekte arkadaşlar. Ona ben çok çalışmadım. Türkçe'de dil bilgisine bakmıştım. Dil bilgisini hani hatırlayayım diye. Hiç böyle paragraf çözdüğümü falan pek hatırlamıyorum yani. Matematikte de e, problemlere bakmıştım arkadaşlar. Problem türlerinin nasıl, nasıl çözüldüğünü hatırlamak için gene benim hocamdan videolar izlemiştim. Ama böyle hani harıl harıl Türkçe matematik çalışayım gibi bir şey olmadı. Yani K P S S'de o kadar bilmediğiniz konu alıyor, konu oluyor ki Türkçe matematiğe vakit kalmıyor diyebilirim aslında.
Ee, bu şekilde genel yeteneği anlattım, nasıl çalıştığımı, genel kültürü anlattım, eğitim bilimlerini anlattım. Şimdi sıra geldi Ö A B T. Arkadaşlar çok kapsamlı. En azından sınıf öğretmenliği açısından çok çok kapsamlı bir alan. Ben şöyle yaptığımı hatırlıyorum. Nisan-Mayıs ayı gibi ben öğretim programlarının notlarını çıkarmıştım. Matematikte işte mesela matematik dersinde arkadaşlar açıyorum öğretim programını. Hedef davranışlarını yazıyorum, değerlerini yazıyorum. Kazan şey düşün, şey diye düşündüm. Yani notlar elimde olsun. Zaten bu bilgiler çok kolay unutulan şeyler, çok kolay unutulan bilgiler olduğu için son bir ay kala falan çalışırım. Yani notlar elimde olsun. Son bir ay not çıkarmakla vakit kaybetmeyeyim ki e, çalışmaya vakit kalsın diye notları önceden çıkarmıştım. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ö A B T'de çok fazla alan olduğu için biraz böyle parçalara bölünüyorsunuz. Ama endişelenmeyin, merak etmeyin, bir şekilde halloluyor. Şimdi üçüncü bölüm, videonun üçüncü bölümüne geçelim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar K P S S zor mu? Sınıf öğretmenleri atanılır mı? Falan. Kaç yıl çalışılır? Ne kadar, ne zaman, ne kadar önceden başlamalıyım? Ya yapamazsam, yapamam, çok zor falan gibi şeyler var. Arkadaşlar K P S S'nin kesinlikle zor bir sınav olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi ben bunu geçenlerde bir arkadaşa söyledim. Yani bir arkadaşım bir arkadaşına yönlendirdi beni. E işte K P S S'yi anlat, anlatır mısın biraz, o da atanmak istiyor vesaire diye. Ben böyle söyledim, yani K P S S'nin zor bir sınav olduğunu düşünmüyorum dedim. Ama bana şey dedi arkadaş. Tabii kırk sekizinci oldum ya böyle dersin falan. Tüm samimiyetimle söylüyorum ki K P S S'nin zor bir sınav olduğunu ben düşünmüyorum. Düşünmüyorum arkadaş. Zorlama. K P S S sadece kapsamlı bir sınav arkadaşlar. Yani çalışmanız gereken çok şey var. Çok dağılımı çok geniş. Yani konu kapsamı çok geniş. Çok fazla çalışmanız gereken şey var. Ama her şey de aslında temel düzeyde soruluyor. Yani dediğim gibi hani az önce anlattım ya, fizik, kimya, biyoloji çıkıyor ama temel düzeyde çıkıyor. Yani zor değil, kapsamlı bir sınav. Bu sınavın planını iyi yapmanız lazım. Dediğim gibi zor bir sınav değil, çalıştığınızda yapabileceğiniz bir sınav. Hani ALES'e örnek vermiştim ya az önce. Bence ALES K P S S'den çok daha zor bir sınav. Yani sadece Türkçe matematik çıkıyor ama ALES'te puan yapmak bence K P S S'de puanı yapmaya göre daha zor. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Biraz K P S S ile ilgili bilgi sahibi olabilmişsinizdir ya da motive olmuşsunuzdur diye ümit ediyorum. Bu videoda anlatmadığım ama kafanıza takılan, benim atladığım, unuttuğum şeyler varsa bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, merak etmeyin, atanacaksınız. Atanmanıza çok az kaldı. Endişelenmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.